Or alive. But if you see his machine, leave it intact.
Bir tank aldım vallahi ama inşallah iş yapar.
We need that tech. The world needs it. And we won't let America's secrets threaten us.
Dun dun dun. Bah dönemedim. Ben kurana kadar adamlar bölgeye aldı.
Golf sector is secure.
Girdik bir çıkmaza.
Abi.
Hadi be oğlum. Tankın da ayarlarını bozmuşum ya.
Our troops have taken Echo sector.
Ne oldu lan? İbne karşıda.
Şurada. Ne oluyor lan?
Lan nereden çıkıyor? Helikopterle ateş etmişti.
Lanet olsun helikoptere ya. C1'den başlıyorum.
Evet.
Oo, bir kişi de yukarıda şurada. Beni görmedi.
Beni niye farklı yere attı ki? Lan sen ne biçim bir silahsın? Tank mank her şey var. Geliyorum.
Yapacağım şimdi. Şimdi nanayı yedik.
Bekle geldi.
Of. Furkan.
Neyse bir kill alalım en azından.
Girdiğin yerden 7 kill aldım çıktım lan.
7 kill mi? Ne yaptın sen bu abi?
Yapıyoruz bu sporu.
Helal helal.
Ama çok kalabalık geldiler be. <clears throat>
O zaman E1'de canlanıp C1'e mi gidelim?
Oo, bu sen değilmişsin. Ben de sen de geldim buraya ya.
Neyse. Geliyorum.
Oo, kaydım aşağı. Ya bu helikopter gelmesin ama ya.
Ay ananı avradını helikopter gitti ya.
Bu helikopteri göndermeyin ya.
Harbiden helikopter çok sinirimi bozuyor.
Hadi be. Hadi be kral, alırsın beni. Hadi be. Ya sen var ya. Çok kral adamsın ha. Ama öleceğiz sanırım ben. Vallahi. Aldın ama öleceğiz sanırım. Oy oy.
Evet. Ay Allah belasını versin ya. Yok mu lan bir medik?
What's our situation?
Medik.
Sector by sector. Our control is spread.
Silah zor silah.
Ulan az önce nerede çatışıyorduk?
Hadi be
Şimdi nerede çatışıyoruz arkadaş ya?
Of of. Silah çok zor ya. Ben bunu 10 kill nasıl aldım ya? Hayır bir de beni böyle saçma sapan yerlerde başlatıyor.
Oo, kaç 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 kaç. Seni şerefsiz seni. Adamı vurur kaçarsın ha. Oo. Ama olmaz ki ya. Furkan neredesin? Furkan çatışmada. Oha.
They're beginning to take a toll.
Furkan oraya dikkat et. Arkada arkada arkada.
Adam arkamdan gelmiş ya.
Nasıl geldi o şerefsiz oraya ya?
Yanına geldiler. Hadi daha 6 kilim ya. Hadi be.
Nereye? E1'e.
E1'e gittim aynen. Allah belasını versin ya.
Nereden sıkıyorsunuz ya?
Hadi lan hadi lan. Abi içeride adam var.
İçeride adam var da kapı sürekli üzerime kapanıp kapanıp duruyor.
Lan lan lan.
Ananı avradım.
Charlie sector is now controlled by the enemy.
Öl artık be.
Hoş.
Adam çok uzakta, ben buradan oraya sıkamam.
Ya senin dürbün gibi. Ananı avradını.
Furkan arkadan seni seyrediyorum da abicim. Senin orada ne işin var?
Ya abi kill almak için yakınlaşmaya çalışıyorum ben.
Bakayım üstün temiz. Değil. Temiz. Gibi. Çözemedim. Oo. Furkan tanka kafa ataydın abicim.
Ah be abi lan tankın geldiğini ben nereden bileyim ya. Ay sıçacağım bir 10 kilo olayım da kurtulayım şu silah. Yok çok kötü bir sıkıyorum.
Ay.
Fizana kadar gidiyor. Şu E1'e de bir salın be kardeşim.
Neredesin Furkan? Ya Furkan. Gide gide F1'e mi gittin? Ha, E1'e mi gittin?
Dal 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 dal. Hello Richie.
Burada adamlar var ha.
We have a breach at one of our objectives.
Lan yakın mesafede silah ölümsüz bir şeydi. Uzak mesafede bir sikim.
Artık kur şunu be. Aşağıda. Al onu be.
Öldürdüm.
Oo Furkan burada.
Ah.
Burada burada burada. Öldün mü?
Yok ölmedim de bunda kendime can basamıyorum.
Yakına gelebilecek misin?
Oo.
Furkan solundan geliyorlar.
Abi çok zor.
Hemen karşında. Soldan geliyor sana doğru.
Ona ne uğradın? Ya yukarıdan bakan ibni sıkıntı.
Ben düştüm ya.
Bak ya.
Aa adam aldı lan, helal olsun.
Our forces full control Foxtrot sector.
Furkan arkanda konteynerde adamlar var. Lan oğlum nereden sıkıyorsun? Helal olsun lan Medik. Beni alsana be Medik be. Hadi güzelim be. Ya sen var ya. Sen çok kral adamsın ha. Ama benim buradan çıkmam lazım. Furkan geliyorum yanına. Geldim.
Allah belasını versin.
Oo karşıdan çok sıkıyorlar Furkan. Kaç oradan.
Allah belasını versin ya.
One of our objectives is under attack.
Adamların götüne girdim.
Ben ne yaptım bu abi 22 kill.
Ya oynuyoruz oğlum biz bu oyunu, sporcuyuz ama.
Yanına gelemiyorum. In combat.
Şu anda gelebilirsin diyecektim, gelemeyeceğim.
Ya yine burada başlattı ya. Sokayım götünüze.
Nerede başlayalım? Abi
Hay sıçayım. Tankın önünde doğuruyor beni ya.
E1'i 2 dakika salmaya gelmiyor ya.
Ah.
Vallahi. Ohohoho.
Allah belanızı versin hepinizi.
Balkonda adam varmış ya. Medik. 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 Medik gitti. Bizim adam alır be. Alır be. Hadi be. Hadi be.
Geldim.
Furkan geldin de şuradan adamlar direkt bana bakıyor.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Oo. Oo.
Tamam. Hadi geçmiş olsun. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Ay Allah belasını versin ya. Ulan ne olur beni yakında doğur.
B1'e gidiyorum.
Ay sıçayım ya. Hep bir dağın üstünde doğuruyor. Anasını avradı. Sıçayım dağınıza ya. O en sevdiğim.
Nasıl öldük ya? Nasıl öldük ya? Furkan beni alabilecek mi paşam?
Bunun İçine sıçtım da öldüremedim. Var mı adam?
Merdivenden çıkınca sağda olabilir. Oo, silah da eline bir başka yakışmış ha.
Öldürdüm. Yukarıda adam var gösteriyor.
Tam bir zenci silahı Furkan elindeki.
Abi şu yukarıda adam var gösteriyor be.
Olabilir Furkan böyle şeyler. Niye yani şey yapıyorsun ki?
Aynen var. Bak 34 sene kaldı.
Düştün mü?
Düştüm.
Dur geldim.
Adam size doğru koşuyor. Aşağıya gitti.
Öldü.
Ha, tamam.
Şimdi bu tepeden öteki tarafa alırız.
Hoppa.
Şuralarda adamlar var. Lan tepede adamlar var. Biri düştü de burada büyük ihtimal başka da vardır.
Sen dua et.
Ya of. Sen neredesin lan?
Tankla savaşıyorum.
Adam burada satış koymuş bana tanka gideceğim diye ya. Bu kadar da kahpelik olmaz. Lan tank için sana abisini satar mı ya?
Ama bak şimdi izle yapacağım hareketi.
Oo.
God damn motherfucker. Hadi gelin. Hadi.
Abo.
Sen neredesin bu abi?
Ya arkadaş bu sniperların Allah belasını vermesin ya.
Sen nereye? Öh, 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 öh.
Üf, ne oynamışım be.
Ne oluyor oğlum?
Nereye gidiyoruz? Sen neredesin? Bu dürbünü beğenmedim.
Ben sanırım A1'e doğru koşacağım.
Ben de geliyorum. Helikoptere bak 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 bak. Kamil'e bak. Ananı avradını. Ulan o helikopterle de beni öldürmezsin herhalde be. Vallahi öldürecek gibi duruyor. Öldüremedi ki.
Allah belanı versin. Bir şarjör sıktım sana.
Ben de biraz sıktım ona. Ama yok, adam inatla ölmüyor abi.
Yok abi adam. Aha. Lan ben adamı öldürdüm, adam beni öldürdü.
Tank mı o? Ananı avradını kaç.
Abi işe bak ya. Ben adamı öldürdüm, adam beni öldürdü. Karşıdan geliyor, karşıdan geliyor. 3 kişi, 3 kişi. Yanından da ya, öldü.
Ay Furkan dur be oğlum, sakin ol. <laughs> 3 kişi 2 kişi diyorsun da adamlar 30 kişi gibi mi bari?
Adamlar F1'e kadar gelmiş. Abi biz aslında var ya ne yapacağız biliyor musun?
He.
B1'den başlayacağız. C1, D1, E1. Adamlar neye uğradığını şaşıracak. Yapalım mı öyle bir şey?
Hadi lan. Hadi B1'e gitti lan.
Hadi.
Ben sana bir şey söyleyeyim, biz burayı alamayacağız.
Uç bak. B1'e niye gidiyorsun abi? B1'e değil, B1'e değil.
Lan oğlum burada bir sürü adam var.
Abi helikopter geldi, öldürdü beni. Sen plana sadık kalmadın ki abi şerefsiz.
Oğlum plana sadık kalmadın dediğin adamlar B1'i alıyordu lan.
Olabilir. O onların tercihi.
Furkan'a bak daha nerede atmış. Ahirette. <laughs> Amına koyayım helik. Ya bu helikopterden nefret ediyorum ya. Şuna bak, aldığımız maçı kaybediyoruz dermişim. Furkan'a bak. Yürü be paşam. Lan kim tutar seni be?
Ah be.
Ha.
Adamlar tuttu.
7. Helikopter mi öldürdü?
Yok. Tank öldürdü. Lan sen arkamdaymışsın ya. Bileydim ölmez. Bekle orada daha ya. Geliyorum şimdi hemen ya. Ah.
Furkan sen dayan dediğinde ben ölüyorum nedense.
Ya abi sen plana sadık kalmadın ki en başında ya. Plana sadık kalsan böyle şeyler olmayacaktı. Vay adamlar şimdi G1'e saldır.
Al sana plan be Furkan, gel yanıma.
Neredesin lan? Aa. Dayı.
<laughs> Buradayım. Atla. Allahu Ekber.
Şimdi abi elime roket atarı aldım ona göre. Yüksel yüksel.
Vur şunu, vur şunu, vur şunu. Aşağıda adam var. Ötekini de vur.
Ulan kaç kişisiniz be?
Vur lan şunu.
Öl artık.
Önümüzde, önümüzde, önümüzde 3 kişi.
Öl.
Vur, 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 vur. Vur ötekini de vur.
Öldürdüm. Oh son anda ama mermi bitti. Bunun mermi doldurması bayağı uzun sürüyor. Güvenli yere geç abi. Aa karşıda da.
Aa burada bir tane adam var. Vur onu da. Aga be.
Ah ulan sniper'la vurdu ibne.
Aga be.
Sen devam et, geliyorum ben şimdi. Sen devam et.
Kaçmaya çabalıyorum.
Devam et. Devam et. Geldim geldim. Tamam. Geldi. Sağda vardı adam.
Görebiliyor musun adamı?
Sağda sağda. Oo tepe.
Oo. Furkan sık. Sık. Sık ötekine sık.
Ah! Sen devam et devam et. Kaç kaç kaç.
Düştüm, düştüm, düştüm.
Ah be. Ulan 22 kilo oldum bir anda.
<laughs>
Var mı bir tane daha?
Furkan süresi var be.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Aa dur. 16 15 saniye bekle, bekleyelim mi, devam mı?
Abi 80 şey kaldı zaten.
Dur lan alırız oğlum dur. Son 8 saniye.
İyi peki.
Ananı avradını ya. 1,5 dakikaya geri döndü. P1'den devam.
Yani yalnız bir şey diyeceğim. Bu silahla drone fena ikili oluyormuş.
Aynen. Adam öyle yaptı ya zaten. O hani diğer maçta bir tane adam şey yapıyordu ya. Oo.
Lan ne oluyor? Kafamı çıkarttığım her yerden mermi geliyor. Neyse ben görevimi tamamladım.
Our defeat is inevitable here, but we can endure this loss.
Başaramadık.
Üf.
İyi lan, ikimiz de best yapmışız.
Tabii canım. Ne sandın? Toprak.